Gençler, ben çok sıkıldım ya. Siz sıkılmadınız mı? Ne yapalım?
Köfte yapalım. Şöyle yumurtalı bir köfte. Öf, şimdi ne hoş giderdi.
Hayır, bence tatil. Ya zaten tatilde değil miyiz? Alışkanlık işte.
Hesap.
Ya Efe, bir sus lo. Hayat esprilerini kendine sakla.
Bırakın boş yapmayı ya. Cidden ne yapalım gençler?
Şaka?
Bence ödev yapalım.
PUBG. Makyaj yapalım.
Buldum. Tiyatro.
Ne?
Tiyatro, evet. Tiyatro yapalım.
Neden?
Abi şu an hepimiz neredeyiz?
Evde. Başka nerede olacağız ki?
Malum karantina altındayız. Bu sebeple şu an bir araya gelebiliyor muyuz?
Hayır.
Peki yeniden bir araya gelmeye ne dersiniz?
Evet, çok güzel olabilir ama nasıl yapacağız?
Bunu ancak tiyatro ile gerçekleştirebiliriz.
Evet, çok güzel bir fikir.
İyi tamam, tiyatro yapacağız da nasıl bir şey yapalım ki?
Yılın sorusu aga.
Bence de.
Bence dünya genelinde ve Türkiye özelinde gençlik sorunlarını irdeleyen ve vurgulayan sanatsal bağlamda bir tiyatro. Nasıl olur?
Ne dedin, ne dedin?
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. İnsan genç olduğu için mi sorundur yoksa sorun olduğu için mi gençtir?
Bu tiyatro değil de bir açık oturum konusu gibi sanki.
Hem de babamın televizyonda 13 Mart'tan beri her akşam izledikleri gibi ya.
Aa, çok güzel, çok güzel. 10 numara 5 yıldız.
O zaman hazırlıklara başlıyoruz.
Merhabalar, ben Deniz yönetmeniniz. Şu anda televizyonda bir açık oturumdayız. Herkes hazırsa sizden tek istediğim gözlerinizi kapatıp hayal kurmak. Başlıyoruz.
İyi akşamlar sayın ve sevgili seyircilerimiz. Özellikle bu koronavirüs günlerinde herkesin sabırsızlıkla beklediği açık oturum programını başlatıyorum. Malumunuz geleceğimizin teminatı, istikbalimiz olan Türk gençlerini ele alacağız. Konumuz bilindiği gibi insan sorun olduğu için mi gençtir yoksa genç olduğu için mi sorundur? Bugünkü programımızda bir tane anne, bir tane baba, bir tane profesör uzman, bir tane de gençler için sözcüğümüz var. Canım benim, ne tatlı. Lafı çok uzatmadan hemen babaya veriyorum.
Beni programa niye çağırdınız ben de bilmiyorum. Çünkü benim bir oğlum var. Oğlumla da gayet iyi anlaşırım. Aramızda hiçbir sorun yoktur. Bir gün bile olsun bir anlaşmazlığa düşmedik. Evet. Çünkü bayılırım gençlere. Gençler de bana bayılır. Hatta geçenlerde...
Kes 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 motor. Stop. Şimdi zamanı geri alıyorum. Açık oturumdan 2 saat önce baba evine dönüyoruz. İzleyin bakalım.
Bana akıl vermek senin ne haddine? Beyinsiz. Utanmadan bana çık televizyonda doğruları söyle diyorsun. Ben ne söyleyeceğimi bilmiyor muyum? Ah oğlum, akılsız oğlum. Milyonların önünde seninle hiçbir konuda anlaşamadığımı ben nasıl söyleyeceğim? Ayıptır ayıp, böyle konular konuşulmaz.
Bu çocuk kime çekti ya? Yo buldum. Kesin annesinden aldı bu genleri.
İzlediğimize göre devam edebiliriz. Yayın başlatıyoruz. Motor!
Kutlarım efendim. Söz sırası şimdi sayın annede.
Efendim, ben her şeyin açık açık konuşulmasından yanayım. Her zaman doğruyu söylerim, şimdi de öyle yapacağım. Kimsecikler kusuruma bakmasın, bakacaklarsa da bu onların sorunu.
Estağfurullah, buyurunuz lütfen.
Gençlik Sorunları adlı bu önemli açık oturumu yöneten sayın moderatörümüzü yakından tanırım.
Sağ olunuz efendim.
Esentepe'de bir üst sokağımızdaki apartmanda oturuyorlar kendileri. Üç çocukları var. Üçte iki gözüm önüme aksın ki sokakta büyüdüler.
Aman Mücella Hanım.
Vallahi ben aman maman dinlemem. Çocukları biz komşular büyüttük ayol, biz yetiştirdik, elimizde büyüdüler. Çocukları evde başıboş bırakıp sıra gecelerine, komşu gezmelerine, altın günlerine gitme bunlarda. İkide bir darılıp barışma, kavga, gürültü, çekişme, baba evine gidip ardından barış yemeği düzenleme bunlarda. Ya daha sayayım mı? İnsanın böyle bir programı yönetebilmesi için en azından
Ya kes kes kes. Kısa bir reklam arası sayın seyirciler.
Kısa bir reklam arasından sonra tekrar beraberiz efendim. Şimdi huzurunuzda pedagog Profesör Doktor Zümrüt Yakutsoy.
Bu konu önemlidir. Hem de feci şekilde önemlidir. Zaten önemli olmasa ben burada olmazdım. Bakınız. Profesör John Darmanus, gençlik psikometrik bir fenomen olup korelasyon katsayısı geometrik olarak çoğalır. Lakin teşbih ve mecazlarla da şekillenir. Hatta yapı bakımından girişik birleşik olmakla birlikte adlaşma sıfat fiillerde yer alır. Çok doğru. Profesör Ersene Featris bu düşünceye karşı çıkıyor. Hayır diyor. Gençlik entegre ve dinamik bir komplekstir. Fay hatlarından fışkıran tektonik tepkimelerin izohipslere bölünmesinin başlangıç meridyeni kabul edilir diyor. Hayret, çünkü bu da doğru. Profesör Murat Dikayakovski bu iki düşünceye de karşı çıkmış ve genç beyinlerin izoton sayılarının kimyasal tepkime denklerini ölçmüş ve periyodik cetvelde mol hesabının şaştığını kanıtlamıştır. Ne tuhaf, bu da doğru.
Siz şahsen ne diyorsunuz profesör uzman?
Benim de bir kızım var. Şahsen illallah diyorum. Tez zamanda uzak diyarlara gelin olur da gider diyorum. En doğrusu bu. Oh be, rahatladım.
Şimdi bir genç olarak benim düşüncelerimi soracak olursanız.
Ne alaka ya, tabii ki sormayacağız. Bir de utanmadan söz hakkı istiyor, terbiyesize bak. Sayın ve sevgili izleyicilerimiz, programımız burada sıfır tüketti. İyi geceler dileriz. Şen ve esen kalın. Virüssüz günler sizle olsun. Maske takmayı unutmayın. Fırına ekmek almaya gitmeyin. Tepsi götürmeyin. Bırakın çocuklarınız götürsün. Ne olacaksa onlar olsun. Güle güle, tekrar görüşelim. Ve şunu asla ama asla unutmayın. Gençler bizim için çok önemli.